Çene cerrahisi, diş hekimliğinin ağız, dişler ve çenelerle ilgili olan hastalıklarının, deformitelerinin, yaralanmalarının tanı ve tedavisiyle ilgilenen e, diş hekimliğinin bir dalıdır. E, Çene cerrahisinde temel olarak normal ve gömülü olan dişlerin çıkarılması, dental implantların yani diş implantlarının uygulanması, e, çenelerin kist ve tümörlerinin tedavi edilmesi, preprotetik cerrahi işlemlerin yani protez öncesi hazırlık işlemlerinin gerçekleştirilmesi ve dudak damak yarıkları gibi çeşitli deformitelerin düzeltilmesinde yararlanılan bir bilim dalıdır. Çene kemiklerinin çeşitli şekil bozuklukları olabilir. Bunlar çenelerin ileri veya geri olması, büyük veya küçük olması gibi durumlar olabilir. Bu durumlar her iki çeneyi birlikte veya ayrı ayrı ilgilendiriyor olabilir. Her iki durumda da çeşitli cerrahi işlemlerle bu deformitelerin giderilmesi mümkündür.